Huzura doğru Kur'an-ı Kerim tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, insanlar için yaşadığı günlük hayat çerçevesinde her türlü sosyolojik, sosyal münasebetlerde, komşuluk ilişkilerinde, arkadaşlık münasebetlerinde insanı uyaran öyle ibretli hadiseler cereyan eder. Öyle insan için ders verici olaylar gözünün önünden gelip geçer ki, ama insan eğer Allah onun kalbini ve gönlünü, Cenab-ı Hak onun yaratılışında, fıtratında mevcut olan bir takım kabiliyetleri bu uyaran, uyarıcı tesirlere açmazsa Cenab-ı Hak, insan bütün bunlardan hiç istifade etmez. Nitekim cemiyette görülmektedir. Nice ibretli olaylarla karşılaştıkları halde akıllarını başına almayan, bir türlü hak ve hidayeti bulmayan nice insanlar görülmüştür tarih boyunca. Günümüzde de böyle insanların mevcudiyetini hep müşahede ediyor ve görüyoruz elbette ki. Bakın ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslami fehuve ala nurin min rabbih. Feveylun lil kasiyeti kulubuhum min zikrillah. Ulaike fi dalalin mübin. Ayet-i kerimede bakın Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ya yine bu ayet-i kerimede yine bir hazif söz konusu. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak efemen şerahallahu sadrahu lil İslam. Allah'ın gönlünü İslam'a açtığı, gönlünü ve göğsünü İslam'a açtığı kimse, kimse midir manasında. Ne gibi? İşte Cenab-ı Hakk'a isyan eden kimse gibi midir manasında yine. Ayet-i kerimenin yine burada şartın cevabı mahzuf olarak bulunuyor. İşte bu, bu kimse burada bir tabi işin başında hemze-i istifhamiye dediğimiz bir soru edatı var. Yani kimse midir diye soruyor. Kimse kemen gelecek arkasından. Arapçadaki ifade özelliği bunu gerektiriyor. Ama o kısım burada zikredilmemiş. Ayet-i kerimenin siyakından bu anlaşılıyor. Genel ifade üslubu içerisinde bunu anlıyoruz tabiatıyla.
Fehuve alâ nûrin min min Rabbi. İşte bu kimse Allah'ın gönlünü İslam'a açtığı, İslamiyet'in bildirdiği gerçekleri anlama kabiliyet ve temayülü verdiği kimseler var ya, onlar Rabları katından, o kimse Rabbı tarafından bir nur ve bir aydınlığa kavuşturulmuştur o. Ya Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanıdır bu işte. İnsan yaratılışını bozmamışsa, hilkatindeki, fıtratındaki asaleti, fıtratındaki masumiyeti insan dejenere etmemişse, onu hedefinden saptırmamışsa, bozulmamışsa bir insan, Cenab-ı Hak onun gönlünü, onun kalbini İslamiyet'e açar. Allah-u Teala'nın gönlünü İslamiyet'e açtığı kimseyle elbette ki Allah'ın dalalete sevk ettiği kimse bir değildir. Ayet-i kerimeden çıkarılan mana bu oluyor aslında. Feveylun lil kasiyeti kulubuhum min zikrillah. Yazıklar olsun. Feveylün aslında veyl kelimesi Arapçada yazıklar olsun, esef ifade ediyor. Yani üzüntü bildiriyor. Karşımızdaki insana muhataba, karşımızdaki insana söylediğimiz teessüf ifadesi. Teessüf ederim diyoruz ya, üzgün, üzüntümü belirtirim. Ne kadar üzüldüm manasına. Ama veil kelimesi aslında bir azap kelimesidir. Cehennemde korkunç bir derenin isminin de veil olduğu zikredilmektedir hadis-i şeriflerde. Bu bakımdan burada feveylün yazıklar olsun manasına geldiği gibi aynı zamanda onlar böyle korkunç bir azaba da müstahak oldular, oldular manasına da geliyor. Lil kasiyeti kulubuhum, ya kalpleri katılaşmış olan, kasavet dediğimiz, kasveti kalbiye dediğimiz şey var ya, bir insanın kalbini ve gönlünün tamamen duygusuzlaşması, onun rikkatini, inceliğini, hassasiyetini yitirmesi, kalbin taşlaşması manasında. Ya Allahü Teala nitekim bir ayet-i kerimede de onların kalpleri taş gibi katıdır buyuruyor. Hatta daha da katı. Ya daha da katı buyuruyor ayet-i kerimede. Kas, kasvet veya kasavet kelimesi, hani de biz Türkçe'de kullanıyoruz, içime kasavet çöktü deriz. Yani bir karanlık çöktü. İçim daraldı, ruhum bunaldı manasına geliyor. İşte aslında e, kasiye kelimesi kalbi katılaşmış. Kasiyeti kulubuhum, kalpleri katılaşmış. Her türlü ince anlayıştan, her türlü duygudan, her türlü e, böyle insana dışarıdan ve içeriden gelen tesirlere cevap vermez hale gelmiş. Canlılığını ve hassasiyetini yitirmiş olan kalpler, kasiye. Min zikrillah, Allah'ın zikrinden, Allah'ı anmaktan nasibi kesilmiş olan kalplere yazıklar olsun buyuruyor. Bir kalp ki Allah'ı anmıyor, Cenab-ı Hakk'ı zikretmiyor, Allah-u Teala'nın büyüklüğünü, azametini, kudretini tefekkür etmiyor. Bunun, bunun zevkine, manevi hazzına ulaşmamış. İşte böyle kalplere yazıklar olsun buyuruyor Cenab-ı Hak. Kasa, kasveti kalbiye işte Allah korusun. Ya ayet-i kerimede فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Yani insan uzun süre her türlü nasihattan, öğütten, ikazdan, uyarıdan mahrum kalırsa, uzun süre nasihat dinlemeyen, ibret verici olaylardan tamamen uzaklaşmış olursa bir insan, Allah korusun, o, o gibi insanların işte uzun müddet böyle bir mahrumiyet içinde kalmaları, kalplerinin kasvet ve katılık içinde kalmasına sebep olur. Kalpleri taş gibi olur onların, Allah korusun. Allah-u Teala muhafaza buyursun. Onun için ayet-i kerimede işte uzun müddet فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدُ, onlara zaman uzadı buyuruyor Cenab-ı Hak. فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ, bunun neticesinde de onların kalpleri katılaştı. İşte bu kalplerin katılaşması, bu kasiyeti kulüp dediğimiz durumun meydana gelmesi, Allah'ın zikrinin, Allah'ın anılmasının kalp için artık tamamen hiç böyle kalbe gelmeyen bir duygu, bir düşünce, bir fikir, bir ilham, bir insanın kalbinin özelliği olarak artık bu vasıflardan tamamen mahrum kaldığının belirtisi oluyor. Ulaike fî dalâlim mübîn. İşte onlar açık bir sapıklık içindedirler, Allah korusun. Açık bir sapıklık içindedirler onlar. Kalpleri katılaşmış insanlar, Allah'ı anmayan, Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin, Cenab-ı Hakk'ın vereceği herhangi bir musibet ve beladan bile korkmayan, ürkmeyen kimseler var ya, onlar öyledir. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Mutaffifin suresinde bir ayet-i kerime var. Bu ayet-i kerimeyi İmam Mücahit Hazretleri tefsir ederken tabiinin büyüklerinden Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhümanın talebesi, onun rahle-i tedrisinde yetişmiş, onun yetiştirdiği tefsir alimlerinden, tabiinin tefsirde en ileri gelenlerinden Mücahid İbni Cebr Hazretleri, kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn ayet-i kerimesini açıklarken buyuruyor ki, kella bel râne. Burada sekte var biliyorsunuz.
Mana bakımından bir iltibasa yol açmasın diye berrane şeklinde lamı raya idgam ederek okumuyoruz da orada sekt yapıyoruz. Kella bel rane. Buradaki raynın ne manaya geldiğini açıklıyor İmam Mücahid Hazretleri. Bu raynın insanın kalbi üzerinde, insanın e, gönlü üzerinde bir tabaka, bir hakimiyet tesisi manasında. Kella bel rane ala kulubihim, onların kalpleri üzerine tamamen hakim oldu. Ma kanu yeksibun, yaptıkları kötü işler, kazandıkları ve onların iktisap ettikleri kötü ameller, kötü fiiller onların kalpleri üzerinde bir kötü tesir meydana getirdi. Kalplerini iyice sardı ve bürüdü. Onların zulmeti kalplerini örttü manasında. Burada bunu açıklarken İmam Mücahit Hazretleri buyuruyor ki, insanın avucu, bu avuç ayası dediğimiz kısım böyle avuç açıldığı zaman meydandadır, açıktadır. Ama diyor bu parmaklardan birisi bunun üzerine kapanırsa bu kısmen kapanmış olur. El ayası dediğimiz kısım kapanmış olur. Diğeri bunun üzerine kapanırsa ikinci parmak biraz daha bunun sahası kapalır, kapanmış olur. Üçüncü kapanırsa öyle. Dördüncü ve beşinci parmakla bu kapadığınız zaman artık tamamen bu avuç ayasını insanın avucunun içini görmeye imkan kalmaz o zaman, o zaman diyor. İşte kalp de böyledir. İşlenen kötü fiiller insan kalbi üzerinde devamlı siyah noktalar meydana getirir. Bunlar çoğaldıkça kalbin böyle manevi tesirlere, feyze ve manevi telkinlere karşı artık kalbin alma gücü ve onları telakki etme, onlardan müteessir olma, etkilenme kabiliyeti kaybolur. Ve bu surette kalp iyice kararır. İşte bu kalbin kararması haline rayn denilir diyor İmam İmam Mücahid Hazretleri. İşte kasvet de budur işte. Kalpleri böyle kararıyor. Allah-u Teala'nın başlangıçta peşinen verdiği bir ceza değil bu. Devamlı uzak kalmak, devamlı kötü işlerle meşgul olmak insanı ve bu kasveti kalbiyeye, kalbin katılaşma ve taşlaşmasına götürüyor insan, Allah korusun. Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben muteşabihen mesani. Ya Allahü Teala sözün en güzelini indirendir Cenab-ı Hak. En güzel söz hayrul kelami kelamullah ve hayrul hedyi hedyu Resulillah. Ya sözlerin en güzeli, en hayırlısı Allah kelamıdır. Kur'an-ı Kerim işte ahsenel hadis, Kur'an-ı Kerim burada. Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir Cenab-ı Hak.
Kitaben muteşabihen. Ayetleri birbirine benziyor. Aralarında hiçbir tebayün yok, tenakuz yok. Her bakımdan ifade özellikleri, üslup güzellikleri bakımından birbirine benziyor. Birbiriyle denk, birbiriyle daima birbiriyle ölçülü ve dengeli. Müteşabih burada o manada. Ayet-i kerime Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerin muhkem, bazılarında müteşabih olduğunu bildiriyor Ali İmran suresinde, ama buradaki müteşabih o manada değil. Yani ifade güzelliği, fasahat ve belagat bakımından birbirine benzeyen ayetler ihtiva ediyor Kur'an-ı Kerim. Mesani tekrarlanan demek, mükerrer manasında. Mesani kelimesi de devamlı tekrar, tekerrür eden ayet-i kerimeler, Cenab-ı Hak indirmiş ayet-i kerimeler olarak Kur'an-ı Kerim'i sözün en güzeli sıfatıyla indirmiştir. Takşe'irru minhul culudul lezine yakşevne rabbehum. Allah'tan, Rablarından korkan kimselerin derileri ürperir. Derileri ürperir Kur'an-ı Kerim'i dinledikleri zaman. Ya ikşi'rar, ikşa'arra yekşe'irru ikşi'raran, ürpermek, diken diken olmak tüyleri böyle. Kur'an-ı Kerim'i dinledikleri zaman. Öyle bir Rabbani tesiri vardır ki imanlı kimseler Kur'an-ı Kerim'i dinledikleri zaman Allah'tan korkanlar böyle ürperirler adeta. Ellerinde olmadan. Sümme telinu culuduhum. Sonra onların uzuvlarına, onların organlarına, onların e, dış görünüşlerine bir sükunet hali gelir ve kulubuhum, kalpleri rahatlar, sükunet bulur. İlâ zikrillah, Allah'ı anmaya yönelir. Zalike hudallahi yehdi bihi men yeşâ. İşte Cenab-ı Hakk'ın dilediği kimselere ihsan ettiği bir hidayettir bu. Allah-u Teala'nın, Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir nimettir. Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği bir doğruyu bulma kabiliyetidir. Ve men yudlilillahu fema lehu min had. Kim ki Allah-u Teala onu dalalete düşürmüştür, artık onu herhangi bir şekilde doğruya ve hidayete erdirecek hiçbir güç yoktur. Efemen yetteki bi vecihi su'el azabi yevmel kıyame. <clears throat> Kıyamet gününde azabın kötüsünden varlığını koruyan kimse gibi midir? Bu şekilde hareket etmeyenler. Burada da bakın yine hazif var. Ve kîle ve kîle liz-zalimine zûkû mâ kuntum teksibun. İşte orada zalimlere, kafirlere, inkarcılara yaptığı, yapmakta olduğunuz işlerin cezasını şimdi tadın bakalım denir. Demek ki insanlar kendi üzücü akıbetlerini, kendi hazin durumlarını bizzat kendileri hazırlıyorlar. Buna sebep oluyorlar. Allahü Teala kimseye zulmetmiyor. Bakın ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hakk'ın insanlara olan lütfundan, ihsanından bahsediliyor. Allah'tan korkarak Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini dinleyen kimseler bu ayet-i kerimeleri dinlerken saygı ve edeple dinliyorlar ve dolayısıyla bu edeple dinleyişin bereketi olarak onlarda bir ürperti, bir manevi duygulanma, bir etkileşim hasıl oluyor. Kur'an-ı Kerim okuyan kimseler. Ya iman alameti zaten. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Enfal suresinde de geçmişti. Orada da Cenab-ı Hak buyurmuştu ki innemel mu'minûnellezîne innemel mu'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlihi ayet-i kerimesinde ama innemel mu'minûne innemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Allah anıldığı zaman onların kalplerine bir ürperti ve korku gelir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetum imanen. Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman imanlarında bir kuvvetlenme, imanlarında bir pekişme onlar meydana geldiğini görürler. Meydana gelir. İmanları artar. Ziyadeleşmek burada kuvvet ve nur yönünden, yakın yönünden imanlarında bir pekişme meydana gelir manasında. İşte ayet-i kerimeleri dinlemek, Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in istimaından, dinlenmesinden böyle bir manevi tesir ve haz meydana geliyor insan üzerinde. Ama işte bu durum Allahü Teala'nın, Cenab-ı Hakk'ın kudret ve azametinden korkarak hareket eden kimselerde. Bu konuda kendisini geliştirmemiş, vicdanını, şuurunu, ruhunu, kalbini bu noktaya teksif etmemiş kimseler elbette ki bundan bu tesiri ve bu etkileşimi, bu muazzam manevi Rabbani tesirin neticesini göremiyor onlar elbette ki. İşte Allah-u Teala'nın bir lütfu ve ihsanı oluyor bu. Ayet-i kerimenin müteakip kısmında Cenab-ı Hak buyuruyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Kezzebellezine min kablihim feetâhumul azâbu min haythu lâ yeş'urun. Sadakallahu azim. Onlardan önceki kimseler de bu Mekke-i Mükerreme döneminde Peygamber Efendimiz'e karşı gelen, ona muhalefet eden kafirlerden önceki kimseler de yalanlamışlardı. Onlar da kendilerine gelen peygamberleri inkar etmiş, onları tekzip etmiş, onlara karşı çıkmışlardı. فَاَتَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ حَيْثُ لَا يَشْعُرُونَ. Onların hiç beklemedikleri bir yerden, hiç beklemedikleri bir şekilde onlara Allah'ın azabı geldi, ulaştı. Onlar bir anda şaşkına döndüler ama yapacak, o azaptan kurtulacak, yakalarını sıyıracak hiçbir imkan bulamadılar.
Onlar, onlara azap bilmedikleri bir yerden geldi. Neye uğradıklarını anlayamadılar. فَاَتَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ حَيْثُ لَا يَشْعُرُونَ. Onların hiç hissetmedikleri, anlayamadıkları bir yönden ve cihetten onlara azap geldi, ulaştı. فَاَذَاقَهُمُ اللّٰهُ الْخِزْيَ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Allahu Teala onlara dünya azabında her türlü rezillik, her türlü alçaklık ve sefaleti onlara Cenab-ı Hak tattırdı. Onlar bir an, bir süre önce kendilerini beğenmiş, mütekebbir, mütekallibe, astığı astık, kestiği kestik, her dediğini yapabilecek güçte kendini gören, azametli, kibirli, gururlu insanlarken öyle zavallı duruma düştüler ki parmağını dahi kımıldatma imkanı yok. Dizleri üzerine halsiz, takatsiz, çaresiz çöküverdiler. Ne yapacaklarını bilemediler. Hemen belki burunlarının dibinde ciğerparesi saydıkları çocukları var, onları bile kurtaramadılar. Eken birbirlerine yardım, birbirlerine çaresaz olma imkanları kalmadı. O kadar rezil, sefil ve zelil duruma düştüler. Ya hizi kelimesi zillet ve sefalet manasına geliyor. Aşağılık, rüsvaylık manasına. Tam bir rezillik. Rezaletin son perdesi denir ya işte. Artık onlar daha ondan aşağı, daha ondan zelil, ondan da hakir bir duruma düşemezlerdi manasında. فَاَذَاقَهُمُ اللّٰهُ الْخِزْيَ fil hayati dünya. Dünya hayatında Cenab-ı Hak onları böyle rezil etti. Ve la azabul ahireti ekber. Halbuki ahiret azabı bu dünyadakiyle kabili kıyas değil. Dünyanın hiçbir şeyiyle ahiretin ölçüleri uymuyor. İnsan dünyada birçok şeyleri belki çok gözünde büyütebiliyor ama ahireti kendi boyutları içerisinde ele aldığımız zaman ahiretin dünya ile kıyas ve mukayesesi karşılaştırılması mümkün değil. Allah-u Teala yine tekid ile ifade ediyor, beyan ediyor ki Cenab-ı Hak ahiret azabı çok çok en büyüktür. Yani dünya azabıyla kıyaslanmayacak ölçüde büyüktür. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Ah keşke bilselerdi. Ah bir anlayabilselerdi. Bir işin şuuruna varsalardı. Bir anlayıp idrak edebilselerdi. Keşke bilselerdi buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya ahiret azabı çok büyük. Dünya azabıyla kabili kıyas değil. Bu konuyla ilgili olarak insanlar dünyada tabi zaman zaman çok şiddetli veca ve ıstırap içinde olan hastalar oluyor.
Çok dehşetli ıstırap çeken, büyük acılar içinde kıvranan kimseler oluyor. İnsan bakıyor da, ah nasıl tahammül edilir buna diye karşıdan üzülüyor insan. Bunu bizzat duymayan karşıdan bakınca bunun ıstırabını o da yaşıyor belli bir ölçüde. Ama bütün bunlar insanın kabirde görecekleri veya ölüm anında görecekleriyle kıyas kabul etmeyecek derecede hafif kalıyor. Ölüm anındaki o ruhun bedenden çıkması anındaki acı, dünyadaki hiçbir acıyla kabili kıyas değil. Ölüm azabı da ah, kabir azabıyla kıyaslanacak gibi değil. Kabir azabı kıyamet azabıyla, cehennem azabı da kıyamet azabıyla karşılanacak, mukayese edilecek gibi değil. Onun için bakın ayet-i kerimede çok net olarak ve la azabul ahireti ekber. Ahiret azabı çok çok daha büyüktür. Yani en büyük azaptır, Allah korusun. Yani burada ekber ismi tafdil sigası süperlatif olarak kullanılmış. En büyük demek. Yani onu başka bir azapla kıyaslamak kabil değildir. Ah keşke bilseler. Levkânu ya'lemun. Ve lekad darabnâ linnâsi fî hâzel Kur'âni min kulli meselin leallehum yetezekkerûn. Kur'an-ı Kerim'de, bu Kur'an'da insanlar için her türlü örnek ve misali verdik. Anlayabilsinler diye. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Belki onlar tezekkür eder, meseleyi kavrarlar. Belki ibret çıkarırlar, ders alırlar diye insanlara verilmesi gerekli her türlü örnek, her türlü misali verdik buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya Kur'an-ı Kerim'de nice meseleler var. İnsanları düşündüren, onların bizzat kendi hayatlarından alınmış, kendi nefislerinden alınmış, içinde yaşadıkları cemiyetten alınmış, tarihten alınmış nice örnekler var Kur'an-ı Kerim'de. Bütün bunlar insanların tezekkürü içindir işte. İnsanların biraz aklını çalıştırıp ruhuyla bir şeyler kavraması, zihniyle bir neticeye, bir sonuca varabilmesi içindir. Bunun için Cenab-ı Hak nice örnekler vermiş. Gaye insanı uyarmak, ikaz etmek. Bakın zaman zaman ayet-i kerimelerde ahiret azabından söz ediliyor. Ya insanlar efendim Kur'an-ı Kerim'de de bu kadar çok cehennemden, azaptan bahsediliyor. Ne ihtiyaç var diyorlar, haşa. İnanan insanlar elbette ki bunun hikmetini çok iyi anlar. Allahü Teala elbette insanlar için müeyyide olarak böyle korkunç bir akıbetle karşı karşıya kalmasınlar diye işin dehşetini, azametini elbette ki Cenab-ı Hak bildirecek. Sonradan bu durumla karşı karşıya kalanlar, Ya Rabbi bütün bunlar bize böyle Bütün dehşetiyle bildirilmiş olsaydı biz bu duruma düşmek ister miydik diye insanlar itiraz edebilirler. Nitekim edecekler, edecekler de. Ama her şey bildirilmiş. Evelem nuammirkum ma yetezekkeru fihi men tezekkera. Düşünebilecek insanın düşünebileceği kadar bir fırsat ve ömrü size vermedik mi buyuruyor Cenab-ı Hak. Verdi elbette işte bakın. Bütün bunlar hep düşünmek ve değerlendirmek için. Kur'anen Arabiyyen gayra zî ivecin leallehum yettekûn. Kur'an-ı Kerim öyle bir kitaptır ki Arapçadır ama Kur'an-ı Kerim hiçbir eğriliği, bozukluğu insicamında, üslubunda, birbiriyle olan irtibatında herhangi bir kopukluk, bir düzensizlik ve herhangi bir ifade eğriliği yoktur onda. İveç kelimesi eğrilik manasına geliyor. Eğrilik, büğrülük, bozukluk manasına. Onda hiçbir ifade bozukluğu yoktur. Onun üslubu, onun belagatı, onun ifade tarzı her bakımdan mükemmeldir. Ve leallehum yettekun. Ta ki Kur'an-ı Kerim'in bu mükemmel üslubuyla bildirilen hakikatlerden hareket ederek insanlar kendilerine düşen vazifeleri hakkıyla yerine getirirler. Allah'ın yasakladığı şeylerden de kaçınırlar. Daraballahu meselen raculen fihi şurakâ'u müteşâkisûne ve raculen selemen li racul. Bakın müşriklere Cenab-ı Hak yine bir örnek veriyor. Allahu Teala bir adamı örnek olarak gösteriyor Cenab-ı Hak. Bir adam var ortada. Fihi şurakâ'u müteşâkisûne. Birbiriyle çekişip duran ortakları var. Bir köle var. Bunun müteaddit sahibi var. Ortada hizmet görecek bir adam var. Bir hizmetçi var ortada. Ama bunun birbirinin arzu ve isteklerine tamamen karşı olan, birbiriyle bir uyum ve anlaşma, birbiriyle ittifak halinde bulunmayan, birbirine düşman güçler bu köle üzerine tasarruf etmek istiyorlar. Birisi gitsin falan yere gitsin diyor. Yok olmaz diyor ötekisi. Yok bu ben buraya göndereceğim olmaz diyor. Adamcağız ortada böyle sağa sola çekiştirilip duruyor. Şimdi bu adamın durumu düşünün, bu adam mı daha iyidir? Ve racülen selemen li racül. Birisi de var ki bir tek sahibi var onun. Onun emrine bakıyor. O ne derse onu yapmak durumundadır. Allahu Teala hel yesteviyani mesela. Şimdi bu ikisi birbirine denk midir? Birbirine eşit midir? Çeşitli birbirine muhalif ve düşman, hasım kimselerin üzerinde söz sahibi olduğu bir köle, bir hizmetçi var. Bir de bir tek efendisi, bir tek sahibi olan bir köle var. Kul var ortada, değil mi? Bunlardan, bunların ikisi birbirine denk midir? Örnek bakımından, ortadaki misal olma açısından bunlar birbirinin aynı mıdır buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya aynı değildir.
Demek ki kul Allahü Teala'dan başka, başka mabutlar arayacak olursa, onun emrine kulak vereceği, buyruğunu dinleyeceği birden fazla kendisinin taptığı bir put veya mabut bulunacak, ilah bulunacak olursa, bu adamın durumu da iyidir, yoksa bir tek Allah'a kulluk eden, onun emirlerine dikkat eden kimsenin durumu mu? İşte bunlar birbirine müsavi değildir elbette ki. Elhamdülillah, hamd, her türlü övgü, sena, metü sena Allah'a mahsustur. Bel ekseruhum la ya'lemun. Onların çoğu zaten bunu anlamıyor ve bilmiyorlar. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen, Peygamber Efendimiz'e hitap ediyor Cenab-ı Hak. Sen öleceksin ve innehum meyyitun. Onlar da ölecekler. Meyyit ölü demek aslında. Ama burada öleceksin manasında. Onlar da ölecekler. Yani fanisiniz burada. Allah-u Teala'dan başka baki yoktur. Sümme innekum yevmel kıyameti inde rabbikum tehtesimun. Sonra kıyamet gününde Allah katında siz birbirinizle çekişip duracaksınız. Yani siz neden sen beni yanlış yola çektin? Neden bana kötü telkinlerde bulundun? Neden beni bu akıbetle baş başa bıraktın diyerek birbirinize gireceksiniz orada. Ama buradayken Allah'ın emrini dinleyip de Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun amellerde bulunmuş olsaydınız, elbette ki böyle bir muhasama, böyle bir husumet ve düşmanlık içine girmenize hacet kalmayacaktı buyuruyor.
Huzura doğru Kur'an-ı Kerim tefsiri.